Game Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni almış olduğumuz Samsung Galaxy A yirmi bir S isimli akıllı telefon modelini inceleyeceğiz. Ancak videoya başlamadan önce bunun gibi daha birçok içeriğin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bu videoyu daha fazla insana ulaşmamızı sağlayabilmek için paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. E, sizin yapmış olduğunuz paylaşım ve beğeniler bizler için çok kıymetli. Bunu sakın unutmayın diyerek şimdi videoya başlayabiliriz. Ama öncelikle intro gelsin diyor. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Demin girişte de bahsetmiş olduğumuz üzere bugün sizlerle Samsung Galaxy A yirmi bir S modelini inceleyeceğiz. E, kutu üzerinde görmüş olduğunuz renkten anlayabileceğiniz üzere biz siyah olan rengi tercih ettik. Çünkü duruşunun daha güzel olduğunu düşünüyoruz. E, şimdi öncelikle sizlere kutu üzerindeki çeşitli ibarelerden bahsederek videoya başlamak istiyoruz. Öncelikle kutunun ön yüzüne baktığımız zaman görmüş olduğunuz üzere Samsung A yirmi bir S modelinin ibaresinin yer aldığını görebilirsiniz. Ve aynı zamanda, e, ürünün rengini görebilirsiniz. Kutunun peki üst kısmına baktığımız zaman şu üst tarafta görmüş olduğunuz bandrolde ise Samsung elektronik garantisinin bu üründe mevcut olduğunu görebilirsiniz. Ürünün sol tarafına baktığımız zaman ise Samsung Galaxy A yirmi bir S yazısının kutunun sol tarafında yer aldığını görebiliriz arkadaşlar. E, kutunun arka tarafına baktığımız zaman ise burada ise bu ürünün, e, Türkçe karakter desteğine sahip olduğunu bize yansıtan bir stickerla daha karşılaşıyoruz. Son olarak ise arkadaşlar şuradaki seri numarasını kapatarak, şuradaki mail numarasını kapatarak sizlere göstermek istiyorum. Burada ise, e, telefonun seri numarasından, renginden ve altmış dört gigabaytlık olan modele sahip olduğumuzdan bahsetmekte arkadaşlar. Bu videonun ilk bölümüydü. Bu videoyu dakikalara ayırarak parça parça böleceğim arkadaşlar. Ve siz gerekli dakikalara, e, video altından atlayabilirsiniz. Şimdi, e, videonun ikinci aşaması olan kutu açılımı kısmına geçeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Videomuzun ikinci bölümünde ise ürünümüzün kutu açılışını yaparak videoya devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kutu açılışını yaparak videoya devam edelim. Öncelikle bizleri ürünün çeşitli kullanım kılavuzu ve çeşitli fatura gibi, e, belgelerinin olduğu bir zarf bizi karşılamakta kutunun içerisinden ilk çıkan. Bunları da sizlere hızlı bir şekilde gösterecek olursam Şu şekilde ilk başta ürünün faturası çıkmakta kutu içerisinden. Ondan sonra hızlı başlangıç kılavuzu çıkmakta. Ve son olarak da garanti koşullarından bize bahseden e, bilgilendirici bir metin çıkmakta. Zarfın içinden çıkan şeyler bu kadar. Maalesef bu zarfın içinden herhangi bir koruyucu kılıf veya çizilmeye karşı telefonu koruyacak herhangi harici bir jelatin çıkmamaktadır. Keşke çıksaydı. Çeşitli bazı telefon modellerinin içinden bunun gibi güzel şeyler çıkmakta ve e, telefonun yanında küçük bir hediye gibi gelmekteydi. O yüzden Samsung'un A yirmi bir S modelinde bu demiş olduğum e, çeşitli ekstra hediyelerin çıkmaması birazcık üzücü. E, şimdi telefonumuzu kutusundan çıkararak devam edelim. Biz bu arada bu kutunun açılışını daha önce yapmıştık. Herhangi bir telefonda problem olup olmadığını test etmek için. Demin de bahsetmiş olduğum üzere e, A yirmi bir S modelinin siyah renkli modelini tercih ettik. Bunun yanı sıra bu telefonun üç ayrı renk modeli daha var piyasada. Bunlar sırasıyla kırmızı, beyaz ve mavi renkler arkadaşlar. Ancak biz daha zarif durduğunu düşündüğümüz için telefonun siyah renkli modelini tercih ettik. Telefonumuzu şöyle koyalım. Buraya biraz sonra geleceğiz. Daha sonra kutu içerisinden arkadaşlar bir adet hızlı şarj desteği olan Samsung'un adaptörü çıkmaktadır. Bu e, adaptör on beş watt'a kadar hızlı şarj desteği sağlamaktadır. Kutu içerisinden bu ayrıntının çıkması güzel. Samsung'un şu anda güncel olan modellerinde maalesef kutu içerisinden adaptör artık çıkmamaya başlamaktadır. Bunun nedeni de doğaya katkı olduğu düşünülmektedir ama keşke bu adaptörün kutu içerisinden çıkmasına devam etseler. Çünkü yani buna ekstra bir para vermeniz gerekiyor. Bu da ekstra size maliyet çıkartıyor. Kutunun içinden çıkan e, parçalara devam edecek olursak bir adet e, veri aktarım kablosu çıkmaktadır. Aynı zamanda şarj kablosudur bu bildiğiniz üzere. E, bir ucu tip A, bir ucu ise tip e, C olan e, bu şekilde bir veri aktarım kablosu çıkmaktadır arkadaşlar. Bunu açmaya gerek yok şu anda. E, bunu da şu şekilde adaptörün yanına koyuyorum. Ve son olarak ise Samsung'un birçok e, modelinin yanında çıkan e, standart kulaklık çıkmaktadır arkadaşlar. E, bu kulaklığın daha öncesinde performansını deneyimledim. O yüzden kalite anlamında biraz düşük olduğunu söyleyebileceğim. Büyük ihtimalle ben e, bu telefonun kulaklığını e, telefonu kullanırken kullanmam. Onun yerine başka harici bir kulaklık kullanmayı düşünüyorum. Bunun da bilgisini vereyim arkadaşlar.
Son olarak ise arkadaşlar kutu içerisinden de şurada göreceğiniz üzere bir adet de sim kartı çıkartma aparatı çıkmaktadır arkadaşlar. Ve kutu içerisinden çıkan şeyler kısaca bu kadardır arkadaşlar. Şu şekilde de bir düzene koyarak kutu içerisinden çıkan şeyleri son bir kez daha sizlere göstermek istiyorum. Ve böylelikle videonun bu bölümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer bölüme alttaki dakikalardan dilerseniz geçebilirsiniz eğer bu bölümleri izlemek istemiyorsanız. Ee, bunun da bilgisini verdikten sonra devam. Videonun bu bölümünde ise arkadaşlar sizlere telefon üzerindeki çeşitli tuş kombinasyonlarından ve telefon üzerinde yer alan çeşitli giriş çıkış birimlerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle telefonun alt kısmına bakacak olursak e, bu bölümde arkadaşlar görmüş olabileceğiniz üzere bizleri sağ tarafta öncelikle bir adet hoparlör çıkışı karşılamakta. Onun hemen sol tarafında ise bir adet mikrofon çıkışı, hemen tam ortada ise hem bilgisayarla veri alışverişi yapabileceğimiz hem de telefonu şarj etmemize yarayacak bir Type-C girişini görebilirsiniz. Sol tarafta ise üç buçuk milimetrelik bir jack girişini görebilirsiniz ve bu jack girişinden de dilerseniz telefonunuza bir adet kulaklık bağlayabilir ve bu kulaklıkla çeşitli aktivitelerde bulunabilirsiniz. E, müzik dinleyebilir, video izleyebilir ve arkadaşlarınızla görüntülü e, görüşmelerde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu jack girişi e, Samsung'un yeni çıkartmış olduğu amiral gemilerinde artık olmayan bir giriş ve şurada görmüş olduğunuz e, şarj girişinden kutu içerisinden çıkan dönüştürücü adaptör yardımıyla jack girişini elde edebilir ve o şekilde müzik dinleyebilirsiniz. Ancak işin kötü yanısa e, her e, amiral gemisi modelin kutusu içerisinden bu e, dönüştürücü adaptör çıkmamaktadır. Bu da şahsen müşteri memnuniyeti açısından bence e, olumsuz bir özellik arkadaşlar. E, bence bu jack girişinin kalkmaması gerekiyordu. Sizce bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bununla ilgili görüşlerinizi çok merak ediyorum. O yüzden videonun altına gerekli yorumları yaparsanız teşekkür ederim sizden. E, telefonun sağ tarafına bakacak olursak ise burada bir adet açma kapama tuşunu görebilirsiniz alt tarafta ve hemen üstünde ise tek bir şerit olarak konumlandırılmış olan ses kısıp açma kısmını görebilirsiniz. Telefonun sol tarafında ise arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bir adet sim kartı girişi ve hafıza kartı girişini görebilirsiniz. Aynı zamanda bu telefonun çift sim kartı desteklediğini de sizlere söylemek istiyorum. Şayet birden fazla hat kullanıyorsanız her iki hattınızda bu telefona takabilir ve tek telefonda çift hat kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda harici bir S D kart ile telefonun mevcut hafızasını da dilediğiniz oranda arttırabilirsiniz. Yalnız, e, bu oran beş yüz on iki gigabaytı geçmesin. Telefonun arka tarafında ise arkadaşlar görmüş olabileceğiniz üzere bizi kameralar ve bir adet de parmak izi okuyucu, e, karşılamaktadır. Öncelikle parmak izi okuyucuyu burada göreceğiniz üzere, e, konumlandırıldığı nokta açısından bakıldığı zaman bence doğru bir seçim olduğunu sizlere söyleyebilirim. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz üzere kamera cumhuriyeti olarak da adlandırabileceğimiz, e, k-, kamera cümbüşünü görebilirsiniz. Görmüş olabileceğiniz üzere dikdörtgen bir yapı içerisine L şeklinde konumlandırılmış bu kameralar. E, ve bir adet de tabii ki buraya L E D, e, bizim L E D ışığımız konumlandırılmış. E, telefonun bu bölümünde size bahsedeceğim şeyler kısaca bu kadardı. Son olarak ise telefonun bu kameraların masa üzerinde kullanımdaki etkisine bakalım. E, birazcık da kamerayı yakınlaştırarak sizlere göstermek istiyorum. E, bu kameraların bu şekilde konumlandırılmış olmasının telefonun masa üstündeki kullanımına olumsuz bir etkisinin olmadığını sizlere söyleyebilirim. Ve masa üstünde de dilediğiniz gibi telefonu kullanmaya devam edebilirsiniz. Telefonun teknik özelliklerinden bahsedecek olursak, telefonda altı nokta beş inçlik bir ekran boyutuna sahip olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda bu ekran boyutunun ekran gövde oranı ise yüzde seksen iki virgül kırk üçlük bir oranda yer almaktadır. Bunun yanı sıra, yanı sıra yedi yüz yirmi çarpı bin altı yüzlük H D Plus bir ekran çözünürlüğüne sahip olduğunu telefonun söyleyebiliriz. E, bu ekran çözünürlüğüyle ise e, amiral gemisi serilerinden aşağı kalır bir yanının olmadığını da A yirmi bir S'in kesinlikle sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. E, mevcut olan altı nokta beş inçlik büyük ekranı sayesinde bu telefonu kullanarak birçok farklı faaliyette, e, keyifli vakit geçirebilirsiniz. E, isterseniz bir film izleyebilir, isterseniz bir video izleyebilirsiniz veya telefonu alarak gönül rahatlığıyla müzik dinleyebilirsiniz arkadaşlar. E, yüz doksan iki gramlık bir ağırlığa sahip arkadaşlar telefon. Ancak M yirmi bir veya M serisinde olduğu kadar bu ağırlık göze çarpmamaktadır arkadaşlar. Batarya boyutuna bakacak olursak ise beş bin miliamperlik dev bir bataryaya sahiptir ve bu batarya ile bu telefonu bir buçuk güne yakın bir süre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir buçuk gün, e, tabii ki bu oyun oynamazsınız, gündelik bir kullanım için bir buçuk gün oyun oynarsanız bu süre birazcık daha aşağı ineceğini de söyleyebilirim.
Ee, bunun yanı sıra ise arkadaşlar yaklaşık bir saatte şarj olduğunu telefonun söyleyebilirim ve bu bir saat süresinde hızlı şarj desteğinin de etkisiyle telefonun şarjı yüzde yüz oranında, e, dolmaktadır. İşlemci açısından bakacak olursak ise sekiz çekirdekli bir işlemciye sahiptir. İçinde yer alan işlemci ise arkadaşlar telefonun Exynos sekiz yüz ellidir ve bu işlemcinin çalışma hızı iki nokta sıfır gigahertz olarak konumlandırılmıştır. Hem oyunlardaki performans açısından hem de gündelik kullanım açısından bu işlemcinin sizleri yarı yolda bırakmayacağını temin edebilirim arkadaşlar. Telefon aynı zamanda dört gigabayt RAM ile gelmektedir arkadaşlar ve bence bu dört gigabaytlık RAM'in bu telefon için oldukça yeterli olduğunu sizlere söyleyebilirim. Depolama birimi açısından bakıldığında ise altmış dört gigabaytlık dahili hafızayla geliyor bu telefon. Aynı zamanda bunu S D kartla beş yüz on iki gigabayta kadar da arttırabilmeniz mümkündür arkadaşlar. Telefonun arka tarafına baktığımız zaman ise arkada yer alan, e, kapak kısmının ise sert bir plastik, aynı zamanda da tabii ki bu plastikte görmüş olduğunuz üzere amiral gemisi modellerine yakın bir kalitede olduğunu sizlere söyleyebilirim. Oldukça ideal ve kullanışlı bir telefon olduğunu sizlere tekrardan belirtmek istiyorum. Ve şimdi ise arkadaşlar A yirmi bir S modelinin bir önceki nesildeki telefonlarla karşılaştırılmasını sizlerle kısaca bahsetmek istiyorum. Ekranda görebileceğiniz görselden de anlayabileceğiniz üzere A yirmi bir S modelini bir önceki nesil telefonlar olan A yirmi ve A yirmi S modelleriyle karşılaştırılacak olursak telefonun kamera, RAM, e, batarya ve aynı zamanda da işlemci performansı olarak ne kadar oranda yükseldiğini kendinizde görebilirsiniz arkadaşlar. Ve A yirmi bir S'i bu görmüş olduğunuz değerlerle kullanım ömrünün daha da uzadığını sizlere söyleyebilirim. Şimdi ise arkadaşlar telefonda oyun testine geçerek telefonun oyun performansını test edebiliriz. Ee, bu oyun performansı içinde örnek oyun olarak Marvel Şampiyonlar Turnuvası isimli oyunu sizlere tercih ettim. Şimdi bu oyunumuz açıla dursun. Biz de o sırada teknik özelliklerden sizlere bahsederek anlatmaya devam edelim. Telefonda dört buçuk G'ye sahip bir hat desteği mevcuttur. Aynı zamanda telefonun mevcut bir, e, radyosu da bulunmaktadır içerisinde. Maalesef telefonumuz suya ve toza dayanıklı değildir. E, sensörler açısından bakıldığında ise arkadaşlar telefonda jiroskop isimli sensör bulunmaktadır. Bu sensörle bildiğiniz üzere telefonunu kullanarak sanal gerçeklik desteği gözlüklerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sensörün işlevi budur arkadaşlar. Bunun yanı sıra telefonda pusula, yakınlık sensörü, ivme ölçer ve sanal ortam ışığını algılama sensörleri de bulunmaktadır. Ee, bunun gibi birçok sensörün telefon içerisinde yer alması tabii ki telefonda bizim için, e, pratiklik sağlayacaktır. Şimdi ise arkadaşlar telefonda oyun testine geçebiliriz.
Şu şekilde kameraya geçerek hızlı bir şekilde bir mücadeleye girerek oyuna başlayalım. Mesela şuradan şu şekilde bir mücadeleye katılalım. Takımımızı seçelim şu şekilde. Şampiyon takımımızı. Ve maceraya başlayalım. Şu şekilde yapalım. Magneto'ya karşı mücadeleye devam ediyoruz şu anda. Performans anlamında baktığınız zaman telefonda oyun esnasında herhangi bir performans düşüşü gördüğünüz üzere yaşanmamakta. Ve rahat bir şekilde oyun oynayabilirsiniz. Ha, bunu yemeyeydik keşke. Görmüş olduğunuz üzere maçı kazandık. Ee, oyun testini çok fazla uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere herhangi bir performans kaybı yaşanmamaktadır oyun esnasında. Arada ses kaybını görebilirsiniz çünkü elim hoparlörü kapatmakta. Bu yüzden oyun esnasında ses kaybını görebilmektesiniz. Oynarken e, hoparlör üstüne elinize getirmemeye çalışın. O zaman bir problem olmayacaktır. Şimdi oyunumuzdan hızlı bir şekilde çıkalım.
Ve videoya kaldığımız yerden devam edelim. Telefon aynı zamanda arkadaşlar güvenlik anlamında da ön plana çıkıyor. Telefonda e, Samsung tarafından geliştirilmiş olan Knox teknolojisi ile korunmaktadır ve bu koruma e, telefon açısından çok katmanlı bir güvenlik desteği sağlamaktadır. Bunun yanı sıra aynı zamanda telefonun ayarlar bölümünden de görebileceğiniz üzere telefonda e, parmak izi okuyucusu ile ve aynı zamanda yüz tanımlama fonksiyonu ile de güvenlik e, seçeneklerini arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde telefondaki güvenlik şekillerini e, isterseniz en üst düzeye kendi isteğiniz doğrultusunda getirebilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar telefonun yazılımsal özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Telefon Android on e, sürümüyle gelmektedir ve Android on bir modeline de sürümüne de e, desteklemektedir güncelleme anlamında. Yani bu telefona ilerleyen bir zamanda Android on bir güncellemesinde gelmesi beklenmektedir. Kullanıcı arayüzü ise One U I Core iki nokta bir arayüzüyle gelmektedir arkadaşlar. E, aynı zamanda telefonda yüklü olarak gelen uygulamalardan bahsedecek olursak, telefonda başlangıçta şurada görmüş olabileceğiniz üzere Google'un kendi uygulamaları gelmektedir. Ee, bunun yanı sıra ise ben burada tabii ki telefonu daha öncesinde kullanmış olduğumdan dolayı çeşitli widgetler ekledim kendi e, zevkim doğrultusunda. Aynı zamanda şurada görmüş olduğunuz çeşitli Microsoft uygulamaları da telefonun içerisinde yüklü bir şekilde gelmektedir. Ve çeşitli Samsung'un kendi temel uygulamaları da aynı şekilde telefon içerisinde yüklü olarak gelmektedir arkadaşlar. Bunun yanı sıra şu taraftan e, size göstereceğim olduğu özellikler var, bazı alternatif. E, Bluetooth açısından bakacak olursak telefonda beş nokta sıfırlık bir Bluetooth özelliğine sahip olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda telefonda N F C desteği de bulunmakta, şurada görebileceğiniz üzere. Mavi ışık filtresi bulunmakta. Bu şayet telefonun üzerinden okuma yapıyorsanız, e, o zaman göz sağlığınız açısından sizi, e, gözünüzü koruyacaktır. Telefonda, e, dahili bir Q R okuyucu da aynı zamanda yanında gelmektedir. Çeşitli, e, durumlarda banka işlemlerinde bu Q R okuyucuyu da kullanarak çeşitli işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanı sıra ise arkadaşlar uçak moduna gibi çeşitli modlara değinmeyeceğim. Çünkü onlar zaten, e, her telefonda olan şeyler. Karanlık modu gelmiş arkadaşlar. İsterseniz telefonunuzun rengini açık, isterseniz ise karanlık modda kullanabilirsiniz. Ben genelde karanlık modda telefonu kullanmayı tercih ediyorum. Wi-Fi araması seçeneği gelmiş. Wi-Fi araması ise arkadaşlar bildiğiniz üzere internete bağlıyken Wi-Fi üzerinden konuşmanıza olanak sağlayacak bir, e, arama modelidir arkadaşlar. Bunun gibi farklı özellikler telefonda yazılım güncellemesiyle gelmektedir. Görmüş olduğunuz üzere Dolby Atmos desteği de aynı şekilde telefon içerisinde yer almaktadır arkadaşlar.
Telefonun aynı zamanda baktığımız zaman gerçekten de e, parlaklık anlamında da, da e, amiral gemisi modellerinden aşağı kalır yanının olmadığını sizlere söyleyebilirim. Şu şekilde baktığınız zaman bence oldukça e, hoş bir renk skalasına sahip olduğunu telefonun söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü Samsung'un zaten en çok öne çıkan özelliklerinden bir tanesi de bu ekrandaki renk skalası oranı arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar kamera özelliklerinden bahsederek videoya devam edebiliriz. Kamera özelliklerini ise arkadaşlar telefonun arkasından e, önce arka yüzündeki kameralardan bahsederek başlayabiliriz. E, telefonun arkasındaki kameralara bakacak olursak ve videonun bu kısmında tekrardan e, netlemek istiyorum. E, en üst tarafta yer alan birinci kameramız arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere iki megapiksellik f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip bir derinlik kamerasıdır arkadaşlar. İkinci ve orta tarafta konumlandırılmış olan kameramız ise arkadaşlar e, ana kameramızdır. Bu kırk sekiz megapiksellik bir kameradır. F iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip olan bir kameradır. Aynı zamanda video kayıt açısından da bakıldığı zaman ise e, Full H D bin seksen p çözünürlükte video kaydını desteklemektedir. Ee, onun bir altındaki kamera, yani şurada görmüş olduğunuz en alttaki kameraya bakacak olursak ise bu kamera ultra geniş kameradır arkadaşlar ve bu da sekiz megapiksellik bir kameradır ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahiptir. yüz yirmi dereceye kadar geniş çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. E, ve en altta şuradaki L harfi olarak düşünürsek son kameramız ise arkadaşlar makro kameradır ve iki megapikselliktir. Bu da f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip olan bir kameradır. Telefonun ön tarafına bakacak olursak ise görmüş olduğunuz üzere buradaki, e, selfie kameramızın çözünürlüğü ise on üç megapikseldir. E, f iki nokta iki diyafram açıklığına sahiptir. Video kayıt çözünürlüğü açısından ise bu da aynı şekilde Full H D çözünürlüğü desteklemektedir. E, portre modu ve zamanlayıcı gibi birçok farklı özellikle desteklemektedir. Videonun burasından birkaç saniye boyunca bu bahsetmiş olduğum kameralarla çekmiş olduğum örnek fotoğrafları göreceksiniz. E, videoyu izlemeye devam edin arkadaşlar. Son olarak ise arkadaşlar telefon yanında alabileceğiniz ekstra aksesuarlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Telefonun yanında harici bir tane, e, koruyucu kılıf çıkmadığından dolayı uygun bir kılıfı, e, aksesuar olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu görmüş olduğunuz kılıfı tercih ettim bu arada. Bunu mesela telefona taktığımız zamanki duruşunu bakacak olursak şuradan şu şekilde hızlı bir şekilde telefonumuzda takalım.
Görmüş olduğunuz üzere oldukça zarif bir duruşa, e, kılıfın sahip olduğunu görebilirsiniz. Ben genelde, e, telefonda kullanılacak kılıf tercih açısından bakıldığı zaman daha çok telefonun görünüşünü kabalaştırmayacak, zarifliğini bozmayacak kılıf, e, tercih etmekteyim. Dilerseniz siz de o şekilde bir kılıf tercih edebilirsiniz. Aynı şekilde altmış dört gigabaytlık depolama birimi şayet sizlere yetmiyorsa şu şekilde görebileceğiniz üzere bir tane harici hafıza kartıyla, yani S D kartla bu mevcut depolama birimini arttırabilirsiniz. Ee, beş yüz on iki gigabayta kadar bildiğiniz üzere depolama birimi arttırılabiliyor arkadaşlar. Ee, son olarak ise telefonun fiyatından ve nereden aldığımdan bahsedeceğim. Telefonun normalde piyasadaki şu andaki mevcut fiyatı iki bin sekiz yüz T L civarında. Ancak ben bunu Vatan Bilgisayar'dan hafta sonu indirimlerinde aldım ve fiyatını iki bin dört yüz elli üç T L gibi fiyattan aldım telefonu ve şayet de memnunum şahsen telefondan. E, şayet siz de Samsung Galaxy A yirmi bir S modelini düşünüyorsanız, e, indirim kovalamanızı tavsiye ederim ve, e, görmüş olduğunuz uygun indirimde de bu telefonu almanızı şiddetle tavsiye ederim. Bu telefonu alırsanız memnun kalacağınızı size temin ederim. Çünkü birçok işinizi gerçekleştirmenize yarayacak bir telefondur arkadaşlar. E, bugün sizlere söyleyeceğim şeyler bu kadar. Şayet videonun yararlı olduğunu düşünüyorsanız ve bunun gibi daha birçok videonun gelmesini istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Sizin yapmış olduğunuz bütün paylaşımlar bizim tanınmışlığımızı arttırabilmek için çok önemlidir. Bu yüzden yapmış olduğunuz paylaşımlar bizler için çok önemli ve değerlidir arkadaşlar. Bunun da bilincinde olabilirsiniz diyerek size tekrardan herkese teşekkür ederim ve iyi akşamlar diyerek videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın.